Ta seninle de video çekmek her defasında şey oluyor, <laughs> güzel oluyor. Şimdi buradan abilerime ve kardeşlerime merhaba diyorum tekrardan. Zaman zaman başımıza gelen bir olay oluyor kümeslerimizde. Kursakta hava birikmesi olayı. Kursakta hava birikmesi olayı, bunu bazı arkadaşlar müdahalede bulunuyorlar. İşte delerek ya da kursağını sıkarak içerideki havayı dışarı tahliye etmeye çalışıyorlar. Tedavi o şekilde yapmaya çalışıyorlar ama bu tedavi doğru bir tedavi değil. Şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu tabii ki bu elimizdeki kuşun sağlık durumu iyi. Herhangi bir sağlık sorunu yok. Sadece örnek olarak gösteriyorum. Kuşlarda kursak şişmesi hava ile birikir. Bu kursak olabildiğince şişer ve kafa neredeyse böyle içeriye gömülür. Burası kursak bölümü havayla dolar ve yem yemesinde, yaşamını sürdürmesinde biraz zorluk çeker. Bunun asıl nedeni mantar. Yani halk diliyle kullandığımız pamukçuk hastalığının etki etmesiyle devam ediyor bu. Bu da tedavi edilmezse eğer yaşamını sürdürmesi biraz daha zor. Bunları tedavi etmekte mümkün. Bunları tedavi ederken kursağa delmiyoruz. Herhangi bir cisimle tahriş etmiyoruz. Tedavisi aslında ilaçlarla mümkün. O da Rondozol 40 ve Gel diye bir ilaç var. Bu iki ilacı karıştırarak 2 litre suya 6 gram, 3 gram Rondozol 40 ve 3 gram geli karıştırıp 3 gün 4 gün boyunca verildiği zaman suya ve içilmesi sağlandığında bu kursağın artık yavaş yavaş aşağı indiğini ve normal formuna döndüğünü görecekler. Çünkü içindeki etki alanı tabi antibiyotik bazlı metronidazollar gibi antibiyotikler içeriyor. Haliyle de bu pamukçuk hastalığının aslında bitmesiyle alakalı bir durum söz konusu oluyor. O şişme olayı da nasıl kaynaklanıyor? Onu da söyleyeyim. Söylemekte yarar var. Kuşun şöyle burun deliklerinde şöyle iki burun deliği var. Ciğerden aynı zamanda ağız yolu ve burun deliklerinden de nefes solunum alma yolları var. Bu solunum yolu, burundaki solunum yolu kapanmasından havanın aslında tahliyesinin olmaması ve kursağa birikmesinden kaynaklanan bir durum. Kursakta şişme olayı, hava olma olayı bundan kaynaklanıyor. Bilmeyen kardeşlerimiz de mutlaka bunu İlaç olarak tedavi etsin. Herhangi bir delme ya da sıkmayla havayı tahliye etmeye çalışmasın. Tedavi yoluna gitsin. Tedavisi de dediğim gibi çok basit. İlaçları var. Kullansınlar. 3 gün 4 gün boyunca herhangi bir sorunla karşılaşmayacaklar. Her şey normal yoluna girecektir diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.